Ayırmasın Mevlam bizi.
Merhaba canlarım. Sahilde bir tur attık geldik. Şimdi sizlere tin havuz evlerimi tanıtayım. Canlarım, evimizin içine girdik. Bu evde 4 kişi kalabilir. Burası üst katta bulunan çift kişilik yatak odamız. Şimdi alt kata geçiyorum. Salondaki çek yatağı açılabilir, onun üstünde de yatılabilir. Burası da alt katta bulunan çift kişilik yatak odamız. Aynı kendi eviniz gibi istediğiniz gibi keyif yapabilirsiniz. Burası da banyomuz, tuvaletimiz, mis gibi duşunuzu alabilirsiniz. Haydi şimdi mutfağa geçelim. Mutfağı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çamaşır makinemiz var. Burada kabımız, kacağımız, her şeyimiz, tezgahımız var. İstediğiniz gibi edip yiyebilirsiniz kendiniz. Zaten sabah kahvaltısı benden. Mutfağınızda kap kacağınız eksik olanları ben tamamlarım size. Oh canlarım, bugün çok yoruldum. Bir kahve yapayım da içeyim. Şu bahçede oturayım. Hem bahçeyi seyredeyim, bahçenin keyfine bakayım. Şurada otururken size bahçemizi tanıtayım. Bahçemizde mangalımız var. İstediğiniz gibi mangal yapıp yiyebilirsiniz. Arka tarafında da kendi diktiğimiz meyve zeptelerimiz var. İstediğiniz gibi koparıp yiyebilirsiniz. Hepinizi bora bekliyorum. Sevgi ve selamlar.